Ha tamam. Buradan nasıl çıkacağız aga? Aga? Çıktık. Belki iki bin dokuz yüz lira harbiden. Geç kalmadık. Belki harbiden burasıdır. Belki harbiden burasıdır chat. Neden olmasın ki? Bakın burada da karbon var. Bal kabakları var. Sanki bal kabağı görmüştük değil mi? Sanki bal kabağı görmüş müydük? Her şey birbirine benziyor. Burası değildi. iki bin dokuz yüz sabit bırakalım. X arttıralım desem ne olacak? X'ten oynayalım birazcık. iki bin dokuz yüz sabit kalsın. Birazcık şöyle gideceğiz galiba. Yok aga.